Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم.
Evet. <clears throat> Muhterem abiler, ablalar, arkadaşlarım. Ee, dünkü dersimizde e, ehli kitap, özellikle de Yahudilerle alakalı Yahudilerin e, dünya hayatında zillet ve meskenete e, maruz kalmaları Cenab-ı Allah tarafından bir ceza olarak anlatılmıştı. Ve onların sebeplerine Cenab-ı Allah peygamberleri öldürmeleri ve de Allah'ın ayetlerini bilerek inkar etmeleri, haddi aşıp isyana girmeleri olarak söyledikten sonra ehli kitaptan e, içlerinde gerçekten adaleti ikame etmeye çalışan, e, Allah'ın ayetlerini okuyup secdeye kapanan, e, emri bil maruf nehy anil münker yapıp hayırlı işlerde koşturan salih kullar olduğu ifade edilmişti. Sonra kafirlerle alakalı bir ayet söylemiştik. Onların dünya hayatlarındaki malları ve evlatları sizi yanıltmasın. Allah indinde onların hiçbir anlamı yoktur. Hiçbir şeyi kazandırmayacak onlara ifade etti. Onun devamı olarak bir ayet-i kerime geliyor şu an. Metelu ma yunfikune fi hâzihil hayatid dünya. Onların dünya hayatında infak ettikleri şeyler, yani dünyayı kazanmak için e, harcadıkları para, mal, efor, gayret, neler harcıyorlarsa onların misali şuna benzer diyor. Kemeseli rihin, bir rüzgar gibidir. Fiha sırrun, içinde sır vardır. Sır, Türkçe'de ısrar etmek kelimesi var ya, ısrar, aynı kökten geliyor. Sır da yakıp kavurucu bir ateş anlamına geliyor. Ee, veyahut da bu kelime ezdattan zıt anlamda bir kelime, soğuk, yani soğuk bir rüzgar anlamına da geliyor. Ee, onların yani hali bir rüzgara benzetilmiş. Asabet harse kavmin, bir kavmin harsına yani ekinlerine isabet eden bir rüzgar ki zalemu enfusehum, nefislerine zulmetmiş bir kavim. Allah Celle Celaluhu onlara rüzgar göndermiş. Fe ehleket, o bahçeyi Cenab-ı Allah o e, daha doğrusu o rüzgar o bahçeyi ne yapıyor? Helak ediyor, yok ediyor. Yakıp kavuruyor, kasıp kavuruyor. Demek ki onların infak ettikleri şeyler her ne kadar böyle efendime söyleyeyim göz boyasa da, gözümüzde çok büyük e, görünse de netice itibarıyla kendi ürünlerini, kendi e, efendime söyleyeyim e, yığdıkları meseleleri sonunda yakıp kavuracak bir rüzgara benzer.
وَمَا ظَلَمَهُمُ اللّٰهُ وَلَاكِنْ أَنْفُسُهُمْ يَظْلِمُونَ. Cenab-ı Allah o kavme e, hiçbir zulümde bulunmadı. وَلَاكِنْ أَنْفُسُهُمْ يَظْلِمُونَ. Halbuki onlar kendi nefislerine zulmetmişlerdi. Şimdi bu ayet-i kerime arkadaşlar وَمَا ظَلَمَهُمُ اللّٰهُ وَلَاكِنْ أَنْفُسُهُمْ يَظْلِمُونَ değişik versiyonlarıyla Kur'an-ı Kerim'de dokuz on yerde geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de e, cümle olarak en çok tekrar eden e, ayetlerden bir tanesidir. Yani Allah hiç kimseye zulmetmedi. İnna Allah la yazlimun nase şey'en velakinnen nase enfusehum yazlimun. E, çok geçiyor. Ve mallahu yuridu zulmen daha önce geçti. E, en çok tekrar eden. Bu önemli bir mesele. Allah hiç kimseye zulmetmez. Katiyen ve katibeten. Hiç kimsenin Cenab-ı Hak'tan alacağı yoktur. Allah hiç kimseye zulmetmez. Bu imanımızın gereğidir. Kur'an'a imanın gereğidir. Başımıza ne kadar musibet gelirse gelsin, yani Allah Celle Celaluhu kimseye zulmetmez. Bu imanımızın gereğidir, buna bu şekilde inanmak. Devam edelim. Burada konuyu değiştiriyoruz. Ee, değiştiriyor Kur'an-ı Kerim. Ee, Uhud Savaşı'yla alakalı ayetler şu an gelecek. Bugünkü dersimizin e, şeyi onunla alakalı olacak. Ee, ben müsaadeniz olursa önce Uhud Savaşı'yla alakalı bir özet bilgi vereyim. Sonra bu ayetleri o bilgiye göre daha iyi anlama imkanı olur belki. Şimdi malumunuz Bedir Savaşı kazanılmış. Bedir Savaşı kazanılınca Müslümanlar, müminler çok sevinmiş, kafirler üzülmüş. Bedir Savaşı'nda Ebu Cehil öldürülmüş. Diğer e, önde gelen Mekke'nin ileri gelen yedi tane reisleri öldürülüp e, efendime söyleyeyim Bedir e, şeylerine, çukurlarına atılmış. Tabi Mekkeliler e, çok büyük bir zafer umarken e, tam tersi olunca bir yıl boyunca bilenmişler, asker toplamışlar, Mekke'nin kadınları şiirler okumuşlar, herkesi cesaretlendirmişler ve üç bin kişilik bir orduyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in e, önüne kadar gelmişler. Peygamber Efendimiz onlar gelmeden istihbaratı alıyor ve de istişare ediyor. İstişareye münafıkların e, reisi olan Abdullah bin Übey İbni Selül. Yani bu biraz e, ne yazık ki böyle bir şey oluyor. Übey bin Selül diye adamın adı Abdullah. Yani adamın adı Abdullah İbni Übey İbni Selül. Ee, İbni Selül diyoruz ama İbni Selül adamın dedesinin adı. Babasının adı Übey. Ee, kendi adı Abdullah. Yani ne kadar güzel bir isim değil mi? Ama münafıkların başı. Onu da çağırıyor Peygamber Efendimiz. Abdullah bin Übey'i de çağırıyor.
E, istişare ediliyor. İstişarede Peygamber Efendimiz e, rüyasını anlatıyor. Rüyasında bir sığırın boğazlandığını vesaire, sonra kılıcının kabzasından bir parçanın koptuğunu vesaire, buna benzer bir rüya anlatıyor. Ve de e, Peygamber Efendimizin rüyasının tabiri doğrultusunda Medine'de kalıp savunma harbi yapalım diye fikrini beyan ediyor ama reis sizindir diyor sahabeye. Münafıkların başı Abdullah Übey de e, Medine'de kalalım, e, şey yapalım diyor. Peygamber Efendimiz de aynı görüşü ifade ediyor. Fakat sahabenin gençleri, özellikle Bedir Savaşı'na katılamayanlar, onlar kafirlerle cihat edebilmek için yani çok heyecanlılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki ya Resulallah, yani bu adamlar biz kafirken bize saldırmaya güç getiremezlerdi. Ee, şimdi onlar biz Müslüman olduktan sonra böyle demesinler ki bunlar korktular, karşımıza çıkamazlar. Biz Allah'ın izniyle onların Bedir'de yendiğimiz gibi tekrardan yeneriz. Ee, ve çoğunluk bu şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ısrar etti. Peygamber Efendimiz'e tamam dedi. Çıkalım dedi. Bunun üzerine e, tabi Abdullah bin Übey kendisi çıkmak istemiyordu, savaşmak istemiyordu. Kendi adamları bu sefer e, tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e zarar verebilmek için fitne, fücur peşinde bazı hareketler yaptı o. Ee, sahabelere, kendi adamı olmayan, münafık olmayanlara hani siz galip geleceksiniz merak etmeyin diye onların böyle tabiri caizse hoşuna gidecek şeyler söyledi. Ee, kendi adamlarına, münafıklara ise dedi ki e, biz şey yapacağız. Yani bugün bozgun olacak bunlar. Biz şey yapacağız, kendimizi koruma altına alacağız dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'a doğru yola çıktı. Bütün Müslümanları tek tek Peygamber Efendimiz kendi eliyle yerleştirdi. Ee, Abdullah bin Übey o sırada dedi ki ya ben dedi bunların buraya kadar geleceklerine ihtimal vermiyorum. Onlar belki başka yerden gelecekler. Dolayısıyla da şu an evlerimiz tehlike altında, ben Medine'ye geri dönüyorum deyip üç yüz tane münafıkla beraber ayrıldı. Peygamber Efendimiz ona engel olmadı. Ee, o sırada iki Müslüman iki kabile de Beni Harise ve Beni Seleme, biri Evs'ten biri Hazreç'ten, onlar da ayrılmaya yeltendiler. Ama sonra Peygamber Efendimizin kaldığı yerde kalmaya niyet ettiler. Ee, Peygamber Efendimiz yaklaşık bin kişilik bir ordu hazırlamıştı. üç yüzü yani üçte biri münafıkmış bunun. Onlar e, geri döndüler biliyorsunuz. E, sonra işte malum Uhud Savaşı gerçekleşiyor. Bunun teferruatını daha sonra hem bu surede hem diğer surelerde uzun uzun anlatacağız. Burada işte e, Uhud Savaşı'nın başlangıcındaki olaylara atıf var bu ayetlerde. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehizu bitaneten min dunikum, sizden başka, kendinizden başka bir tane, bir tane edinmeyin. Bir tane elbisenin iç astarına denir. Elbisenin tene değen astar tarafına bir tane denir. Burada bir mecazi ifade var. Ne demek bir tane? Yani sırdaş edinmeyin. Dost edinmeyin. Onları mahrem işlerinize vakıf etmeyin. Yani stratejik noktalara getirmeyin. Sizin mahreminizi bilmesinler. İç dünyanızı bilmesinler. Tamam mı? Kendinizden başka hiç kimseyi sırdaş edinmeyin. Sakın ha. La ye'lûnekum kabala, ki onlar, sizin o dışınızdaki insanlar sizin zarara uğramanızdan, size zarar vermekten geri durmazlar. Yani size herhangi bir kötülük meydana gelme, gelmemesi için uğraşmazlar. Tam tersine kötülük gelmesi için uğraşırlar onlar. Yani siz onları sırdaş edinirseniz, onları istişarenize katarsanız, onlara stratejinizi belli ederseniz, o stratejiyi alırlar, kendilerine göre revize ederler, aleyhinizde kullanırlar. Ona dikkat edeceksiniz. Sırdaş olmayacaklar. Mahremiyetinize dikkat edeceksiniz. Veddû mâ anittum, sizin zorluğa düşmeniz, sıkıntıya düşmenizi çok arzularlar. Ved isterler, severler. Çok isterler. İşte burada münafıklar. Yani Uhud Savaşı öncesinde gelip istişareye katılıyorlar. Kad bedetil bagzâ'u min efvâhim. Ağızlarından bagda, nefret, kin, beda, bedet, büdüv etti. Yani göründü. Yani nefreti ağızlarına, yani dilleriyle ne yaptılar? Ee, bu nefreti, kini gördünüz. وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ اَكْبَرُ. Kalplerinin, yani sadırlarının, vicdanlarının sakladığı nefret ise daha fazladır, daha büyüktür. Yani size gelip de ufacık bir hey diye kızgın bir laf söylüyorlarsa siz bilin ki onun arkasından ne kötü ne kötü şeyler düşünüp konuştular. Sadece bir tanesini size söylediler. On tane kötü söz düşündüler, bir tanesini size gelip söyleyebildiler. Kalplerinde taşıdıkları daha büyük bir kin ve nefret. قَدْ بَيَّنَّا لَكُمُ الْآيَاتِ اِنْ كُنْتُمْ تَعْقِلُونَ. Aklınızı kullanırsanız biz size ayetleri apaçık beyan ediyoruz. Yani siz o münafıklara, güvenmeyin, onları sırdaş edinmeyin. Onlar sizden nefret ediyor. Dillerine gelenler içlerinde tuttuklarının çok cüz'i bir miktarı. Ha entum ulai tuhibbunehum. İşte siz onlara onları seviyorsunuz. Tuhibbunehum, onlara sevgi ne yapıyorsunuz? Ee, izhar ediyorsunuz. Ve la yuhibbunekum. Halbuki onlar sizi sevmiyor. Siz onları seviyorsunuz. Aman ne kadar iyi adamlar diyorsunuz. Maşallah barekallah diyorsunuz. İslam'a hizmet ediyorlar diyorsunuz. Efendim geldiler şunu da yaptılar diyorsunuz. İşte bize okul arsası verdiler. Yok bilmem ne yaptılar diye onlara sevgi izharında bulunuyorsunuz. Ama onlar aslında sizi sevmiyor. Ve tu'minune bil kitabi külli. Halbuki siz kitabın hepsine iman ediyorsunuz. Onların yani dine hizmet görünümü altında münafıklık yaptıklarını bilmeniz gerek. Ee, Allah Celle Celaluhu ayetlerinde münafıkların iç yüzlerini size defalarca açıkladı. Buna rağmen siz onlara sevgi izharında bulunuyorsunuz. Dünyevi bazı şeylerle, mülahazalarla ve bazen de hani hüsnü zan ederek. Bu yanlış. وَاِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا. Sizinle karşılaştıkları zaman derler ki biz müminiz. Biz de sizinle aynı düşünüyoruz. Duygu düşüncelerimiz aynı. Siz ne istiyorsanız biz de aynı şeyleri düşünüyorsunuz. Sizin yaptığınız hizmetler tarihe altın harflerle yazılacak. Bunları biz anlatsak da anlatamayız. Gelip sizin programlarınızda böyle sizin hoşunuza gidecek şeyler söylerler. وَاِذَا خَلَوْا Ama kendi başlarına kaldıkları zaman addu aleykumul enamine minel gayz. Öfkelerinden, gayızlarından parmaklarını ısırırlar. O derece kin ve nefret içindedirler. Bakın burada açık seçik net bir şey konuşayım. Ee, adamın biri İstanbul'daki e, Türkçe olimpiyatına gelip de kalabalığı görüp dışarı çıktığında ağza alınmayacak bir küfür edip bu kadar kalabalığı nerede toplamışlar demesini bizzat işitenden ben duydum yani bizzat bu kulaklarıyla işiten adam anlattı, ben de dinledim. Yani öyle kalabalıkların karşısında onlara iltifatlar yağdırıyor ama iki dakika sonra arka tarafa çıktığı an küfür ediyor. Evet.
Gayzından parmaklarını, bu parmaklarını ısırma meselesi hani hakikat de olabilir. Ama burada mecaz, yani o kadar büyük nefretleri var ki yani parmaklarını, yani orada bir mecaz ifadesi olabilir yani. Kul mutu bi gayzikum, de ki ey münafıklar siz gayzınızla ölün gidin. Yani Türkçe'de biz ne deriz? Geberin deriz yani. Mutu bi gayzikum, bu gayzınızla geberin. İnnallah alimun bizatis sudur. Allah sadırların iç yüzünü çok iyi bilir. Siz ne kadar müminlere meveddet, muhabbet zahiren gösterseniz de kalplerinizin taşıdığı o kötülükleri Allah Celle Celaluhu çok iyi biliyor. İn temseskum hasenetun, size bir hasene, güzel bir şey, güzel bir vaka, olay, hadise dokunsa, başınıza güzel bir şey gelirse tesuhum, onlar üzülürler. Ve in tusibkum seyyietun, size bir seyyiye, bir kötülük isabet ederse yefrahu biha, bununla sevinirler. İyi oldu derler. Ve in tasbiru, eğer sabredersiniz, ve tettekû, takva dairesinde bulunursanız, la yadurrukum keyduhum şey'a, onların keyitleri, planları, hileleri, oyunları, tuzakları sizlere zarar vermez, vermeyecek. Ama ne yapacaksınız? Sabredeceksiniz. Niye sabır diyor? Çünkü bunlar size sürekli oyunlar, planlar yapacak. Başınıza çok kötü hadiseler gelmesine sebebiyet verecekler. Ama siz sabır içerisinde kalıp da takva dairesinde bulunursanız, yani ne demek takva dairesinde? Allah'ın kanunları dairesinde hareket etmeye devam ederseniz, bu takdirde onların keyitleri, oyunları ne yapacak? Size zarar vermeyecek. Vallahu ma ya'melune muhit. Allah Celle Celaluhu onların yapa geldikleri şeyi muhittir, kuşatmıştır. Ne yaparlarsa yapsınlar, neticede galip gelecek hak ve hakikat olacaktır. Ehli hak ve ehli hakikat olacaktır. Ahir zaman cemaatiyle alakalı hadis-i şerifte diyor ki La tezalu taifetun min ummeti, malum hadis-i şerif bu şekilde başlıyor. Zahirine alel hak hatta ye'tiyallahu bi emrih la yadurruhum men hazelehum veya men terekehum. Kıyamet gününe kadar ümmetimden bir grup hak üzere dine cihat etme, edecek. Bununla memur olacaklar.
Onları terk eden veya onlara zarar vermek isteyen başaramayacak diyor. Hadis-i şerif böyle. Burada da aynı şey söylüyor. Yani onlar size planlar yapacaklar, keyitler yapacaklar, tuzaklar kuracaklar. Bu tuzaklara belki insanları çekecekler, birçok insan zarar görecek ama siz sabreder, takva dairesinde bulunursanız Allah Celle Celaluhu bu zararı inşallah telafi edecek. Günümüzdeki olayları düşünerek bunlara bakın mutlaka ve mutlaka, mutlaka ve mutlaka. Çünkü Kur'an-ı Kerim ezeli kelamdır. Her asra, her zamana Kur'an-ı Kerim bir şeyler konuşur. Kur'an aslında her an nazil olur. Her an bir ayetin hükmü bütün dünyada yankılanır. Onu görebilen ehli basiret, kalp gözü açık insanlar görür yani. Evet, şimdi Uhud Savaşı ile alakalı. Ve iz gadevte min ehlike tubevvi'ul mu'minne mekaide lil kital. Sen e, ehlinden ayrıldığında, sabah gade, sabahleyin ayrılmak, sabah ayrıldığında tubevvi'u hazırlıyordun müminleri mekaide lil kital, savaş menzillerinde, yani onları e, savaşacak şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hani sen onları diziyordun. Vallahu semiyun alim. Allah Celle Celaluhu işitendir, bilendir. Malumunuz Uhud Savaşı hicretin üçüncü senesinde Şevval ayında, bir rivayette Şevval'in dokuzu, bir rivayette Şevval'in on beşinde gerçekleşmiş. Günümüzdeki şeylerde Şevval ayında oldu. Bir işaret verip geçeyim sadece. İz hemmet taifetani minkum. Hani sizden iki taife, iki cemaat, iki grup hemme arzulamıştı. En tefşela, feşel yapacaklardı. Yani bozgun, bozulacaklardı, gevşeyeceklerdi. Feşelde bir de bu var. Başarısızlık, feşel, gevşeme. Yani gevşeyip de cihat mevzisini ne yapacaklardı? Terk edeceklerdi. Beni Harise ile Beni Selime. Vallahu veliyyuhuma. Halbuki Allah Celle Celaluhu onların dostlarıydı. Yani onlar münafık değildi ama münafıklara kanmak üzerelerdi. Çünkü onların münafık olduğunu diğerleri bilmiyordu. Doğruya bir şey yaptıklarını zannettiler. Biz de Medine'ye gidelim, evler, evlerimize savunma harbi yapalım diye düşündüler ama son anda vazgeçtiler. Bu iki. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun.
Sadece ve sadece müminler Allah'a tevekkül etsinler. Uhud Savaşı ile alakalı arkadaşlar inşallah daha sonra e, uzun uzun e, bilgiler vermeye çalışacağım ayetlerin ışığında. Günümüze bakan yönlerini özellikle ve özellikle anlatmaya çalışacağım Cenab-ı Allah izin verirse. Evet, bugünlük dersimiz burada bitiyor. Bundan sonra Bedir Savaşı ile alakalı ayetler başlayacak. Onu da söyleyeyim. Yarın inşallah Cenab-ı Allah nasip ederse Bedir Savaşı'nı şey yaparız. Ee, sorusu olan varsa soruları alabiliriz. Ee, yazabilirsiniz soruları. <clears throat> Sesleri açayım ben. Evet, ses, sesleri açtım şimdi.
Hocam teşekkür ederiz. Öncelikle. Daha sonra Bedir gel dediniz ya, Bedir.
Evet.
Mesela kronolojik sırayla gitme işinin hikmeti nedir? Mesela Uhud'u önce anlatacak, sonra Bedir.
Yani şöyle diyeyim, e, bir birçok ses geliyor bir şeyden de. E, ya Kur'an-ı Kerim kronolojik sırayı zaten kendi sistemi içerisinde hiçbir zaman takip etmemiş. Yani e, Bakara suresinde Hazreti Adem'in yaratılmasını işte ilk anlatıyor. Orada işte bir kronoloji hissediyorsunuz. Onun dışında ve ondan sonra e, Hazreti Musa'ya geçiyor. Düşünün yani. Yani Kur'an-ı Kerim'in hani böyle bunları kron, ya bir tarih kitabı olmadığı için kronolojik bir sırayla anlatması zaten çok belki de uygun olmazdı. Ee, mesela konu konuyu açıyor böyle. Kur'an-ı Kerim'in hani surelerini incelerseniz mesela biz ne yaptık? Ee, Ali İmran suresinde başladı. Hazreti Meryem, Hazreti Zekeriya'dan başladı. İşte Hazreti Meryem, Hazreti İsa, sonra ehli kitap vesaire falan geldi, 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 geldi olay. Olay daha sonra şimdi münafıklara geçti. Yani böyle Müslümanların e, o anda, yani bu ayetler indiği anda muhatap oldukları olaylar neler ise ona göre gelmiş. Ve değişik münasebet bağları var. Mesela diyelim şimdi diğer sayfada istişare meselesini anlattı. İşte Uhud Savaşı'na diyelim e, işarette bulundu.
Kılalım mı?
Oradaki iki ayette kesti ama şimdi neyi anlatacak? Bedir Savaşı'nda Allah'ın onlara nasıl yardım ettiğini anlatacak. Ee, yani mesela burada e, şöyle bir münasebet akla geliyor. Yani Uhud Savaşı'nda hani olan o e, üzüntü, o üzüntü mesela insan çok üzülmesin diye belki Bedir Savaşı'nın zaferini Cenab-ı Allah anlatmak istedi. Yani bazen böyle insanın psikolojisi nazara itibarı, yani okuyanın psikolojisi öyle diyeyim, Kur'an'ı muhatap olan psikoloji nazara itibarı alınır. Dolayısıyla da ona göre ayetler bir sağdan bir soldan bir cennet ayeti bir cehennem ayeti, buna göre bir teskip diyoruz. Yani sıraya konmuş olabilir yani. Ama kronolojik sıra bu Kur'an-ı Kerim'in yaptığı bir şey değil. Onu söyleyeyim.
Tamam.
Evet.
Teşekkürler.
Ecmaîn.